Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Photoshop bilgisi olmadan Canva Pro artı ChatGPT ile nasıl profesyonel bir logo tasarlarız onu aktarmaya çalışacağım. Canva Pro'da hemen bugün sizlerle bir kuaför salonunun işte logosunu tasarlayalım. Bunu dilediğiniz gibi farklı sektörlerde işte restoran olur, tamirci olur, ototamir, otomotiv, yani birçok sektörde kullandığım için bunu yapıyorum. Şimdi Can Pekmezci saç tasarımı seçip üstünde böyle harflerle oynama yapalım. İşte Pekmezci yerine bir Özdemir yazalım. Saç tasarım yerine Hair salonu girelim. Burada amacımız çoğumuz işte mobil üzerinden tasarım yapabiliyor. Bilgisayarı olmayanlar için çok önemli. Ve ayrıyeten şöyle bir gerçek var. İşte 2 dakikada, 2,5 dakikada ücretsiz bir şekilde aslında tasarım elde edebiliyoruz. Şimdi Can Özdemir'i ChatGPT'ye yüklüyorum. Altına da merhaba, bu logoyu HD yapacağım. İşte 3 boyutlu Photoshop ile bana renk önerisi verir misin gibi bir prompt giriyorum. Bana vereceği 5 tane öneri olacak muhtemelen ve orada rengi kendinize bırakıyorsunuz artık. İşte bu atıyorum kuaför salonunuzun bir içerideki mobilyalarına göre seçebilirsiniz örneğin veya tabelasına göre. Ben siyah kırmızı dinamiği kullanacağım bugün. Bakalım o beklediğim havayı bana katabilecek mi? Dinamik bir görüntüyü sağlayabilecek mi? Zaten ChatGPT'de günlük 4 tane limitimiz var. Onu da bu şekilde elde edebiliyoruz arkadaşlar. Can Özdemir Hair Salon yorum olarak belirtmenizi rica ediyorum.